Güvenlik kısmından geçtik. Küçük bir ok var. Selamun aleyküm hanımlar, beyler, çocuklar. İlerliyoruz. Ankara Dijital Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Dijital Hayvanat Bahçesi buradaymış. Arabayla gelenler için park yeri var. Park etmeniz lazım buraya, biraz yürüme mesafesinde. Hanımlar, beyler, çocuklar. Bugün Ankara Dijital Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Dijital Hayvanat Bahçesi için özel ring otobüsleri var. Onlar sizi beş dakikada bir gelip götürüyormuş. Otobüsler indiriyor. Sonra Dijital Hayvanat Bahçesi burası, böyle bir girişi var. Giriyoruz. Selamünaleyküm hanımlar, beyler, çocuklar. Bugün Dijital Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Güvenlik barikatından geçtikten sonra bu şekilde Amerikan Bufalosu, gene burada Afrika Bufalosu, Langur diye bir hayvan var. Seslendirmeler küçük bebeği korkuttu biraz. Asya fili var. Papağan var. Çeşit çeşit hayvan var. Önlerinde de açıklamaları var. Seslendirmeler gayet gerçekçi. Eşim ve bebeğimiz izliyorlar şu an. Burada acil çıkış kapısı var. İlerliyorum.
Gayet gerçekçi yapılmış. Üç boyutlu bir görsel var. Mesela şempanze diyor. Şempanzenin hareketlerini taklit eden üç boyutlu görseller bize eşlik ediyor. Gayet güzel görseller hazırlanmış. Takdir etmek lazım. Gene güzel bir görsel daha. Geyik, ceylan, kurt var. Burada bir köpek. Havlıyor şu an bize. Ankara arısı var. Arı kuşu var. Turna var. Turna görseli var. Gayet güzel üç boyutlu görseller. Zebra. Hele şu aslanı görmenizi istiyorum. Gayet güzel kükrüyor. Açıklamalar da var altında, bilgilendirmeler. Burada vahşi bir timsah var. Bu benim en korktuğum hayvan. Çocukluktan kalma korku. Kobra var, yılan. Fare kunduz diye bir hayvan var. Fare cinsi gibi.
Yanına gelmesin, kaçar hemen.
Hani ben hayatımda hiç sessiz yaptım.
Kuyruğu da bir dönse şöyle bize gösterse kuyruğunu.
Koyun var, domuz var.
Ya yapıyor ya, canlı gibi dursun diye öyle yapmışlar.
Bu tek geyiği. Geyikmiş annem.
Kanguru bölümü var. Kutup ayısı var. Bir de ayrıyeten su safarisi diye bir bölüm var. Oraya da gireceğim birazdan. Panda var. Penguen var. Burada gene bir koridor. Su safarisi bölümüne giriyoruz. Şöyle ilerle. Burada dinlenme alanları yapmışlar. İnsanlar bu otobüse biniyorlar. Safari tadında bir deneyim yaşıyorlar. Oradan sonra ben bittiğini zannetmiştim fakat devam ediyor. Çok güzel. Çeşit çeşit hayvan var. İsmini duymadıklarımız bile var. Mesela heron diyor. Deve kuşu diyor. Bakın mesela kakadu papağanı diyor. Duymuş muydunuz daha önce? Ben duymamıştım. Aa, baykuş en sevdiğim hayvan. Bakın balıkçıl. Kaz var. Ardahan kazı. Baba tarafından Ardahanlıyım ve kaz var. Gayet güzel bir görsel. Kuğu var. Kuğu şu an suyun üstünde yüzüyor. Ha, ne kadar değişik bir isim. Mandarin ördeği var. Çok güzel renkleri var. Şurada yabancı isimli bir şey var. Hayvan. Çok güzel rengarenk bir kuş. Kaplanın seslendirmeleri muhteşem muhteşem.
Kaplan, kaplan.
Eşim ve çocuğumuz gene izliyor. Puma var. Bir puma görseli var. Gene açıklamaları var. Çocukları heyecanlandırıyor yani burası. Size burayı olabildiğince her yeriyle çekmeye çalışıyorum. Antilop. Yani bayağı uzun, güzel bir yer. Detaylı düşünülmüş. Bakın üç boyut gözlük bile takmıyoruz ama üç boyutlu gibi görseller. Çita diyor. Yeni bir alana geldim. At var. At kuyruğunu sallıyor, bize bakıyor. Bakın. Tam bir görsel şölen. Muhteşem, muhteşem. Çocuklar çok heyecanlandı burada. Arkada sesleri geliyor. O çocuklar tabii benim çocuklarım değil. Onlar bebekler. Bakın burada su aygırı var. Bozayı var. Bakın gene şahane görseller. Bakın şurada bir alan. Bu alandan sonra üç boyutlu gözlüklerimizi taktık. Japon balığı var mesela. Şöyle üç boyutlu gözlükle baktığımız zaman bu şekilde.
Babaanne!
Buralar maalesef size görsel şölen olarak gösterebileceğim şekilde değil. Çünkü üç boyutlu gözlük taktığımız için bu alanda.
Şimdi devrilir düşer.
Bu alanlar üç boyutlu gözlükle görmeniz gerekenler. Size gösterdiğim gibi üç boyutlu gözlüklerimizi aldık. Bu alanlara o şekilde bakıyoruz. Üç boyutlu gözlükle gerçekçi oluyor. Gene üç boyutlu bir görsel Bengal kaplanı var. Gene üç boyutlu gözlükle izlemeniz gereken bozayı. Üç boyutlu gözlükle izlemeniz gereken bir alan gene zürafa. Buraya gelirken eğer evinizde daha kaliteli üç boyutlu gözlükler varsa onlarla gelmeniz hem hijyenik açıdan daha iyi olacaktır. Kimsenin kullanmadığı gözlükler olması açısından. Hem de evdeki gözlüklerimiz daha kaliteli gösterebilecektir görselleri. Rengeyiği var. Çok denedim ama buranın üç boyutlu gözlüğüyle size üç boyutlu şeklini gösteremiyorum maalesef.
Deve var. Bakın lama diyor. Üç boyutlu gözlükte de yazılar böyle okunması zor oluyor. Diğer alanda üç boyutlu gözlüğe ihtiyacımız olmaması güzel bir şeydi. Kambur balina diyor mesela. Orca diyor. Burası biraz deniz kısmı gibi diyebiliriz. Çoğunlukla deniz kısmından oluşuyor. Üç boyutlu gözlükle gördüğünüz alanlar.
Gel Yağız elini.
Fok var. Karetta karetta dediğimiz görsel var. Kılıç balığı.
Baba, biz trenimizi geçen akvaryuma gittik ya.
Evet, dün gittik.
Çekiç balığı var. Beyaz köpek balığı var. Şu an buranın üç boyutlu gözlüğünden de pek rahat gözükmüyor. Dediğim gibi mutlaka evden gözlük getirin.
Babam
İspermeçet balinası. Kambur balina var.
gel içine girelim.
Gözlüğünü tak da bak yani. Nasıl var? Akvaryumda. Akvaryumda bize bilgisayar. Bu daha farklı.
Keler vatos var. Vatos balığı diyebiliriz. Üç boyutlu gözlükle baktığımızda güzel bir görsel. Fener balığı var.
Bak çok garip, bu kalkmış. Bu şekilde hareket ediyor.
Böyle bir deniz anamız var. Ahtapotumuz var. Mürekkep balığımız var. Gene üç boyutlu gözlüklerle bakıyoruz şu an. Deniz atımız var. Üç boyutlu alandan sonra hala devam ediyor şu an. Gökkuşağı balıkları var. Üç boyutlu gözlüklerimizi çıkarttık şu an için. Kribensis balığı var. Çok güzel rengarenk. Pembe kuyruklu, devamını getiremiyorum. Kristal köpek balığı var. Moli balıkları var. Akvaryumumsu bir tarzda hazırlanmış üç boyutlu görselleri var. Mücevher ciklet balığı var.
Tetrazon kaplan tetralarım var. Mozaik guram var. Palyaço raspora var. Hala ilerliyoruz. Burası bitmek bilmiyor. Bakın. Diskuslar var. Kardinal neon tetra balıkları var. Şunlar hoşuma gitti. Rengarenk. Ramirezi var. Çizgili okçu balıkları var. Çok güzel çizgileri var. Bakın çok güzel bir görsellik şölen sunan bir balığımız var. Adı beta balığıymış. Renkleri falan çok güzel. Gül barbus balığıymış. Çıkışa yaklaştık şu an. Çikolata gurami var. Zebra balığı var. Opal gurami var. Bu guramiler bayağı renkliymiş. Tabii televizyon, telefonda, pardon, telefonda size ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum. Ama güzel bir yer, öneririm.
Olmuyor mu? Olmuyor. Yani çiçeğin köşmesi gibi.
Burada gene tetralar var. Çıkışımız da bu şekilde. Alandan ilerliyorum. Uzun süre sonra güneşi gördüğüm gibi oldu. Bir de park alanı var.